<coughs> Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Five Nights Freddy 3 oynuyoruz. Tamam, birisi yok. Birisi yok. Bu oyunu daha yeni oynuyorum ama şurada ne var çok merak ediyorum. Şu 1 ve 3, 6 falan gereksiz ama şu 8, 4, 7, 4, 7, 9 onlar tehlikeli. Ama aslında onlar da tehlikeli ya. <coughs> Evet, ölmemeye çalışacağız. Tabi bu sefer harbiden de bok yeriz. Keşke sağ sol yapabilsek. Ne orada daha gelmiyorlar. Kamerayı kırmazlar diye umuyorum. Onlar birkaç dakika sonra falan baskın atacak galiba. Öyle görünüyor. Şu oyunu sakince oynayalım, bitirelim. Baldık yal olacak oğlum. Ben de bakayım, hiçbir şey yok. Onlar elektrik tasarrufu sağlıyor galiba çünkü. Evet. Geliyor. Gelebilirler. Her an gelebilirler. Tablete baktığımızda da elektrik gidiyor yani. O yüzden yani nane yiyebiliriz. Öksürüyorum, kusura bakmayın arkadaşlar. İnşallah birisi gelip böyle bir güzel jumpscare atmaz. Atmıştı çünkü bir keresinde. Öyle bir geldi ki adam var ya. Şu ne oğlum? Gelmeye başlarlarsa naneyi içinden yedik. O bu tarafa doğru bakıyor. En son o tarafa doğru bakmıştı.
Ben mission'lara da bakayım. Çok tedirginim. Dikkat edin arkadaşlar, rüyanıza gelebilir. Pat pat. Galiba fazla ses yaptık. Evet, ses yaptık, geliyor. Korkmaya başladım ya. Abi korkuyorum. Nasıl geldi lan o? Abi vent. Vent kapalı değildi. Doğru. Evet arkadaşlar. Çok korku bir video oldu. Of. Şu oyunda niye vent var ya? Keşke bir de hareket edebilsek. O daha iyi bu arada arkadaşlar. Hareket edebilseydik. Tabii. Yorumları açabilirsem yazın yani. 15. geceye nasıl ulaşacağım? Nasıl kurtulacağım bu imkansız bana göre. Çünkü daha yeni bu oyunu oynuyorum. Bir kere oynadım. O da bir kezdi.